Türkiye. Gidiyoruz NoorCM'e. Ali Berk Erel karşımızda. Bakalım bu fiyatlamalarla ilgili onun fikri, onun düşüncesi ne? Ali Berk, özellikle Draghi'nin açıklamalarıyla başlayalım. Neler bekleniyor, neler söz konusu olabilir şeklinde e, genel bir beklentinizi almak isterim Draghi öncesi.
Evet, aslında hafta başı itibariyle parite tarafında sakin bir görünüm var ve paritenin bu toplantıyı beklediğini söyleyebiliriz. Şu an için tabii Brexit sonrası Draghi'nin yapacağı açıklamalar büyük önem taşıyor. Genel olarak tabii piyasanın beklentisi ek teşvikleri getirmesi yönünde. Faiz oranlarının sabit bırakılması sonrası tabii gelebilecek ek teşviklere dair açıklamalar şu an için ön planda olacaktır. Tabii bunun yanı sıra Brexit sonrası Euro bölgesindeki genel durum ve yine Avrupa Merkez Bankası olarak atılabilecek yeni adımlar ve özellikle soru cevap kısmındaki yeni gelebilecek açıklamalar paritede fiyat hareketliliğine neden olacaktır. Çünkü baktığımızda genel olarak paritede bir sıkışık seyir söz konusu ve bir on ve bir on bir aralığında hafta başı itibariyle sakin bir görünüm var. Dolayısıyla hem bu toplantı hem de bir hafta sonra gerçekleşecek olan F E D toplantısına bağlı olarak parite şu an için biraz daha sakin görünümünü koruyor. Özellikle tabii Draghi'den demin de söylediğim gibi gelebilecek ek teşvik haberleri ve Brexit sonrası genel durum ile yapabileceği yeni açıklamalar paritede yakından takip edilmelidir.
Ali Berk, içerideki fiyatlamaya da dönelim istersen. Çünkü özellikle dolar T L cephesinde tarihi rekor seviyelerin yenilendiğini gördük. Özellikle faiz cephesi yine yukarı yönlü ivmesini devam ettiriyor. Borsa İstanbul belli ölçüde baskı altında. S and P'nin kararının ardından piyasa yansımalarının çok pozitif tarafta kalamadığını gözlemliyoruz ama daha nereye kadar gitmesini devam etme, devam etmesini beklersiniz bu fiyatlamanın?
Tabii bir yanda siyasi belirsizlikler devam ederken bir yanda güçlü dolar ve bunun yanı sıra S and P'nin Türkiye'nin kredi notunu B B'ye indirmesi sonrası dün tarihi bir zirveyi test ettik ve üç sıfır dokuz yetmişlere doğru hareket genişledi. Baktığımızda şu an için siyasi belirsizlikler tabii kurda sert hareketlere neden olmaya devam ediyor ve sizin de demin söylediğiniz gibi Türk lirası gelişmekte olan ülke para birimleri arasında şu an için en kötü performansı göstermeye devam ediyor. Biraz daha tabii siyasi belirsizlikleri yakından takip edeceğiz gibi görünüyor. Yine bugünkü Avrupa Merkez Bankası kararının yanı sıra önümüzdeki hafta gerçekleşen F E D toplantısına biz de odaklanmış durumdayız. Ama demin de söylediğim gibi e, biz iç siyasi gelişmeleri daha çok fiyatlamaya devam edeceğiz. üç sıfır dokuz yetmiş seviyesinden bir dönüş gerçekleşti. Şu an için kurda hafif bir gevşeme olduğunu söyleyebiliriz. üç sıfır yedi seviyesine yakın denge arayışı devam ediyor. Ama dolarda şu an biraz daha güçlü görünüm var ve doksan yedi seviyesi üzerine tutunan bir dolar endeksinin de etkisini gösterdiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla kırılganlıkların arttığı bu dönemde özellikle yukarı yönlü hareketlere karşı tedbirli olunması gerekiyor. Olası gevşemelerde ise şu an için üç sıfır beş seviyesine doğru da bir gevşeme olabilir. Ama özellikle iç siyasi gelişmeler nedeniyle sert hareketlere karşı tedbirli olunması gerekiyor.
Ali Berk Erel, teşekkür ediyoruz bu değerlendirmeler için sana.